Merhaba arkadaşlar, Webusta nokta net'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir tane S M M panel kurulumu yapacağız. O yüzden webusta nokta net sitemize giriyoruz. Buradan kaynaklar kısmına geliyoruz. Bugünkü kuracağımız S M M panel boost panel arkadaşlar. Boost panelimize geliyoruz buradan. Bu yabancı bir panel arkadaşlar ama Erkan Taha Boz arkadaşımız PayTR entegrasyonu yaptırmıştır. Yani bunu Türk olarak da kullanabilirsiniz. Türk ödeme altyapıları da mevcut. İndiriyoruz scriptimizi. Burada bizden bir şifre istiyor. Şifreyi webusta nokta net WhatsApp grubundan alabilirsiniz arkadaşlar. Şifremizi yazıyoruz. Yanlış yazdım. Evet. İndiriyoruz buraya. Evet arkadaşlar, panelimiz indi. Şimdi hostingimizin içine giriyoruz ve bunun için Genç Host'u kullanıyoruz arkadaşlar. Genç Host'ta yeni bir kampanya var. nokta com yirmi beş T L gördüğünüz gibi. Bu firma da bizim. Buradan güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Hatta şu an bir müşteriye özel nokta com artı hosting yirmi beş T L arkadaşlar. Bu paketi de buradan satın alabilirsiniz. Benim bir tane paketim vardı. Ona giriş yapıyorum. Hesabıma giriş yapayım. Evet. Buradan kuracağımız hizmeti seçiyoruz. Ben demolara kuracağım. Demoları buraya yazıyorum. Açılmasını bekliyorum. Evet, açıldı. Buradan cPanel'e giriş yap diyorum. Evet. Ben bir alt yetki alanına kuracağım. O yüzden subdomain açıyorum arkadaşlar. Alt yetki alanı. Buradan C M M üç diyorum buna da. ikiyi kurmuştuk beraber. Bunu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Oluşturdum. Şimdi dosya yöneticisine geliyorum. Dosya yöneticisinde public eşyaya geliyorum. Buradan C M M üçü seçiyorum. Bu dosyayı silebiliriz arkadaşlar. Evet, dosyamızı açıyorum. Burada da bir şifre istiyor. Dosyalarımız çıkıyor. Evet, açıldı. Dosyalar bu kadar arkadaşlar. Bunların hepsini bir zip haline getireyim. Sıkıştır diyorum. Yükle diyelim. Sıkıştırdığımız dosyayı buraya atacağız. Evet, arşiv haline getirdi. Buradan yüklüyorum.
Evet, gayet hızlı yükleniyor. Arşiv burada, extract diyerek çıkarıyorum. Yeniden yükle. Şimdi C M M üç nokta demovar nokta com oluşturduğum site adresime geliyorum. Ve install sayfası karşılıyor bizi. Burada otomatik kurulum yapacağız. İçerisinden otomatik böyle geliyor. Host kısmına localhost yazıyoruz. Her yerde standarttır. Şimdi bir database oluşturalım. Database oluşturmak için veri tabanı sihirbazlığına geliyorum. Buradan C M M üç diyorum. Buraya da C M M üç diyorum. Şifreyi de saraylar otuz iki koyayım. Buraya da saraylar otuz iki. Kullanıcıyı oluştur diyorum. Şurayı kopyalamayı unutmayın arkadaşlar. Burayı kopyalıyorum. Değişiklikleri uygula. Kopyaladığımız şeyi buraya yapıştırıyoruz. Şifreyi saraylar otuz iki koymuştuk. Database name'de aynısını yazıyorum. İsmi demo olsun. Kullanıcı adı demo var. E-mail demo var. Evet, demo var. Şifre de demo demo olsun. Buradan Avrupa'dan İstanbul'u seçelim. Evet, buradan install deyip kuruyoruz arkadaşlar. Otomatik kuruluyor zaten. Evet, S M M panelimiz kuruldu arkadaşlar. Hayırlı olsun. Boost panel geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Yabancı bir paneldir ama PayTR entegrasyonu Erkan Taha Boz arkadaşımız yapmıştır. Türk ödeme yöntemi bulunuyor içerisinde. Giriş yapalım. Gördüğünüz gibi panel bu şekilde arkadaşlar. Admin paneline bakalım. Ayarlar. Ayarlarda panelinizin adı, panelinizin açıklaması. Burada da meta tagları. Burada ya logonuzu yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Buraya da favicon, şuradaki kısım. Ondan sonra save yapıyorsunuz. Kur ayarlarını arkadaşlar buradan T L olarak ayarlayabiliyorsunuz panelinizi. Burada recaptcha ayarlarımız var. Burada sözleşmeler var. E-mail ayarlarımız burada arkadaşlar. Burada da diğer ayarlar. Panel niye İngilizce diyecek olursanız arkadaşlar buradan Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Yeni bir dil ekle diyorsunuz mesela. Buradan dil kodunu Türkçe T R olarak seçelim.
Turkish. Buradan Türkiye diyelim. Statü aktif olsun. Default olsun. Buradan arkadaşlar mesela sloganımız burada olacak. Versiyon, versiyon. Versiyon. Bu şekilde loading yükleniyor. Bu şekilde Türkçe yapıp ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Default olsun mu diyor. Yes diyelim buna da. Ekle diyelim. Standart açılış dili Türkçe olacak bundan sonra. Buradan tüm ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar. Buradan ayarlara bakmıştık. Payment yani ödeme entegrasyonları. Burada Erkan Taha Boz arkadaşımızın yaptırdığı PayTR entegrasyonu da burada bulunmaktadır. Buradan PayTR'dan Türk ödeme alabilirsiniz. A P I ayarlarımız burada arkadaşlar. A P I'leri de şuradan ayarlıyorsunuz. Buradan A P I ekliyorsunuz. A P I key'inizi buraya yazıyorsunuz. A P I name. Ondan sonra ekleniyor. Otomatik servis çek özelliği, birçok özelliği bulunmaktadır. Servisleri buradan ekleyebilirsiniz. Kategoriler burada. Başka gösterebileceğim bir şey var mı? Kullanıcılar da buraya geliyor arkadaşlar. Panelimiz bu şekilde. Tekrardan bir bakalım. Açılışı gayet güzel. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nereden indireceksiniz? Webusta nokta net'e giriyorsunuz. Buraya kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Forumumuz. Kaynaklar kısmına geliyorsunuz. Kaynaklar kısmında boost panel buraya öne çıkarttım zaten sizin için. Burada her gün bir sürü script paylaşıyoruz. Bunları indirebilirsiniz. Scriptlerin bazıları şifreli oluyor. Şifrelerimiz de arkadaşlar WhatsApp grubumuzda arkadaşlarımız, moderatörlerimiz, yöneticilerimiz tarafından veriliyor. Buradan şifreleri alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.